Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli bulgur pilavı tarifi paylaşacağım. Malzemelerim üç adet yeşil biber, bir adet kapya biber, bir adet havuç, bir adet soğan, bir iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, iki su bardağı bulgur ve bir adet domates. Ben yazdan koymuş olduğum domates sosumdan iki üç yemek kaşığı kadar kullanacağım. Sizler bir domatesi normal doğrayarak da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle soğanlarımı doğrayacağım. Soğanlarımı bu şekilde küp küp doğradım. İçerisine aynı şekilde sarımsağımı da ekliyorum. Damak tadınıza göre sarımsak miktarını artırabilirsiniz. Aynı şekilde biberlerimi de doğrayacağım. Bütün sebzelerim hazır. Şimdi artık pilavımın yapım aşamasına geçiyorum. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ardından içerisine soğanlarımı ekliyorum. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra ise diğer sebzelerimi ekleyerek pişirmeye devam edeceğim. Kavrulan soğanlarımızın üzerine salçamızı ekleyelim. bir yemek kaşığı biber ve bir yemek kaşığı domates tercih ettim. Dilerseniz her ikisinden sadece birini de tercih edebilirsiniz. Şimdi içerisine havuçlarımı ve biberlerimi ekliyorum. Sebzelerim sotelenirken üzerine bu şekilde yazdan hazırlamış olduğum domates sosundan iki yemek kaşığı ekliyorum. Domatesli sosu olmayanlar normal taze domatesten de bir adet doğrayarak aynı işlemi gerçekleştirebilirler. Sebzelerim yeterince sotelendikten sonra bulguru ekleyerek tereyağını ve suyunu, tuzunu ekleyip pişmeye bırakacağız. Sebzelerim yeterince kavruldu. Şimdi üzerine damak tadınıza göre baharatlarımızı ekleyelim. Ben pul biber, kekik, bir miktar kimyon ve tuz ekliyorum. Dilerseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. Şimdi artık yıkamış olduğum iki su bardağı bulgurumu ekliyorum. Sebzelerimi ve bulgurumu yeterince karıştırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı ekliyorum. Bulgur sıcak suda hemen şişeceği için bulgur pilavı yapımında soğuk su kullanmanızı öneririm. Soğuk suda daha ağır ağır ve daha lezzetli bir pilav elde edeceksiniz. Daha ağır ağır pişeceğinden lezzeti de daha güzel olacaktır. Şimdi üzerine çıkıncaya kadar soğuk su ekliyorum. Şimdi kapağını kapatacağım ve kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakacağım. Sebzeli bulgur pilavım artık pişti. Şu şekilde bir kez karıştırıp demlenmeye bırakacağım.
Üzerine bir kağıt havlu kapatarak bu şekilde kapağını kapattım ve demlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bu şekilde demlendikten sonra pilavımız artık servis için hazır olmuş olacak. Sebzeli bulgur pilavımız artık servis için hazır. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tane tane sebzesiyle, baharatlarıyla müthiş bir lezzeti var. Hepinize tavsiye ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşünceye kadar hoşça kalın.